Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası yönetiminin daveti üzerine Isparta'ya geliyor. on üç Haziran Perşembe günü Isparta'da olacak Cumhurbaşkanı Tatar'ın Isparta programı da belli oldu. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Isparta ziyaretinde ilk olarak sabah saatlerinde Güneykent kasabasında gül bahçelerini ziyaret edecek. Gül üreticileri ve işçilerle bir araya gelecek olan Cumhurbaşkanı Tatar, ardından Gül Birlik Genel Müdürlüğü'nün Gül Yağı Fabrikası'nda incelemelerde bulunacak. Gül bahçeleri ve fabrika ziyaretleri sonrası Cumhurbaşkanı Tatar, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen programa katılacak. Düzenlenecek programda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Isparta arasındaki işbirlikleri ele alınacak. Daha sonra Süleyman Demirel Üniversitesi'nde düzenlenecek programa katılacak olan Cumhurbaşkanı Tatar'a, üniversite yönetimi tarafından Fahri Doktora payesi verilecek. İslamköy'de dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in anıt mezarını da ziyaret edecek olan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, ardından Isparta Valiliği ve Isparta Belediyesi'ni de ziyaret edecek. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, son olarak Süleyman Demirel Üniversitesi'nin mezuniyet programına katılarak program sonrası Isparta'dan ayrılacak.